İşçiler yeni yıla gasp edilen haklarını alma ümidiyle direnişte girdi. İstanbul Topkapı Şişe Cam Fabrikası'nın Eskişehir'e taşınması kararıyla işsiz kalan emekçiler fabrikayı direniş kalesi yaptı. Emekçiler yeni yıla fabrikada girdi.
Bugün yılbaşı, herkes evinde olması gerekiyor. Veyahut da şurada burada, ama biz ekmeğimiz için buradayız.
Vallahi yeni yılı buruk bir şekilde kutluyoruz. Ee, sonuçta biz verdiğimiz mücadele ekmek mücadelesi.
İşçilerin tek isteği şirkete bağlı diğer fabrikalara yatay geçiş yapmak. Fakat Kristal İş Sendikası'na üye oldukları için Eskişehir'e götürülmüyorlar. Kristal İş Sendikası'nın iş yeri temsilcisi Sinan Uçar, yılbaşı programından önce basına konuştu. Çalışanların aile gibi olduğunu söyleyen Uçar, işçileri zor durumda bırakan asıl kaynağı işaret etti.
Bu fabrikayı bugünlere, Şişecam Ambalaj grubunu bugünlere Topkapı işçisi getirdi. Bu şirket bir aile şirketi. Şimdi de fabrikamız özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin, çünkü kapanış yazısında bu yazı, yazıldığı için söylüyorum, aldığı karar gereği şehir içindeki sanayinin il dışına çıkarılması projesiyle beraber bir de buranın genişlemeye, büyümeye elverişli bir alanın olmamasından dolayı Eskişehir'e taşınma kararı aldı.
Biz burada hırsız değiliz. Biz burada eşkıyalık yapmadık. Biz bu şirketimizi gece gündüz çalıştık, büyüttük. Ve biz bu şekilde çöp e, çöp gibi sokağa atılmayı hak etmedik.
Tayyip Erdoğan'ın çıkardığı bir yasayla, teşvik yasasıyla yani Şişecam'a hakkımı kesinlikle yedirmek istemiyorum. Sonuna kadar direneceğim.
İşverenin bu tutumuna karşı güçlü direnişimizi sergileyip inşallah bu zafere, inşallah inanıyoruz ki komple hep beraber zafere ulaşacağız.
Yıllardır emek verdikleri işlerinden vazgeçmeyen işçiler beş gündür fabrikada direnişteler. Aileleri de onları bu direnişlerinde hiç yalnız bırakmıyor. Fabrika kadın ve çocukların sloganlarıyla yankılandı.
Bizi dışarı attılar, yani Eskişehir'e götürmüyorlar. Onun için babama, babamın işini istiyoruz. Benim de geleceğimi istiyorum.
Biz burada boğaz patlatıyoruz babamın işini geri almak için. Ama onlar hiç bunun farkında değil.
Hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı almadan gitmeyeceğiz. Direneceğiz sonuna kadar.
Ölmek var, dönmek yok diyoruz.
Bugün çocuklarımızı hep dersten aldık geldik. Derslerini böldük, buraya geldik bu eşlerimize destek için.
Bizim iş, eşlerimiz burayı bu haline getirene kadar çok çilelerden geçtiler. Hepsi, kimi görürseniz bakın mutlaka bir yanık lekesi vardır kolunda.
Bu kadar işçiye bu haksızlık yapılmaz.
Çocuklarımın, torunlarının işini geri istiyor.
İşveren nerede?
İşçiler gece yarısına kadar kazanacakları zaferden emin olmanın verdiği coşkuyla halay çekti. Geri sayımdan sonra atılan ilk slogansa işçilerin direnişteki kararlılığını gösterdi. Tüm TİS, Nakliyat İş, DİSK ve KESK yöneticilerinin yanı sıra İşçi Partisi üyeleriyle C H P milletvekilleri de işçilere destek oldu.
Biz bu şirkete ömrümüzü verdik.
Bursa Yenişehir'deki Şişecam Fabrikası işçileri kendi imkanlarıyla Topkapı Fabrikası'na gelerek sınıf dostlarını yalnız bırakmadı. Omuz omuza dayanışma geceye damga vurdu.
Şişecam işçisi yalnız değildir. Şişecam işçisi yalnız değildir.
Sonuna kadar destek yapmaya geldik. Yaşasın işçilerin birliği. Ölmek var, dönmek yok. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Kristal İş Genel Başkanı Bilal Çetintaş işçiler adına bir kez daha işverene seslendi.
Bugün burada sesimizi gür bir şekilde duyururken bu sesimiz, eylem çok kısa başladı. Kısa sürede bu ses kısılır diye düşünenlere bir kez daha sesleniyorum. Sorun çözülmediği sürece sesimiz kısılmaz. Biz alanlardayız.
otuz bir Aralık gecesi resmen kapanan fabrika hala emekçilerin işgali altında. İşçiler haklarını kazanıncaya kadar fabrikayı terk etmeyecek.
Ölmek var, ölmek yok. Biz bu yola baş koyduk.